O benim her şeyim. Şimdi defol git bu evden. Çık git. Seni bir daha gözüm görmesin.
Gitmiyorum bir yere. Zaten 3 kuruş verdiniz, sonra da kayboldunuz. Benim kocam hapiste, ben hastayım, çalışamıyorum. Kızımla perperişan kaldık ortada. Ben daha çok para istiyorum, bana daha çok para vereceksin.
Sen ne diyorsun kadın? Ya sen nasıl ahlaksız bir kadınsın? Bir de beni inandırdın kendine. Ben de salak gibi oturdum, vicdan yaptım.
Gördünüz değil mi Şengül Hanım? Evime kadar getirdiğin kadının nasıl bir kadın olduğunu gördün değil mi? Ahlaksız. Ayrıca sana ne oluyor ya? Sen bilip bilmeden niye karışıyorsun ki? Bana bak. Sana 500 bin lira vereceğim. Sonra benim hayatımdan da oğlumun hayatından da defolup gideceksin. Bir daha seni ömür boyu görmeyeceğim. Duydun mu beni?
Yok, 500 az. Ben 5 milyon istiyorum.
Ne? Ne diyorsun sen be? Ne 5 milyonu? Vermiyorum ben sana 5 milyon falan. Defol git şuradan, sana hiçbir şey vermiyorum. Çık! Berk geldi.
Anne!
Ben şimdi söyleyeceğim ona. Oğluma söyleyeceğim şimdi, görürsün. Çekil, çekil, bırak. Oğlumu göreceğim, çekil.
Ayla Hanım, bir arka kapı varsa ben bu kadını alayım oradan çıkarıvereyim.
Çekil, çekil, bırak. Söyleyeceğim, oğlumu görmeden gitmem.
Hiçbir yere gidemezsin, duydun mu beni?
Anne!
Hiçbir yere gidemezsin.
Bırak, bırak, çekil.
Allah Allah! Neden açmıyorsun ki kapıyı acaba? 40 yılda bir anahtarı unuttuk. Şu düştüğümüz hale bak ya.
Çekil, oğluma söyleyeceğim, göreceksin. Bırak, sus, bırak, bırak, sus.
Diyorum sana bir kadın. Oğlumu üzemezsin.
Anne! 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 İyi misin sen?
Ayla Hanım, Ayla Hanım sen ne yaptın?
Anne! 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 Of!
Şengül, Allah kahretsin. Ne yapacağım?
Yaşıyor mu hala?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Serpil, Serpil
Anne!
yaşıyor.
Oh, Allah'ıma bir şükür.
Anne!
Ne olursun Berk'i buradan uzaklaştır lütfen. Ne olur bana yardım et Şengül. Ben onu hastaneye götüreceğim.
Anne!
Lütfen. Berk burada olanları göremez ne olur.
Ay, ne yapayım?
Anne! Allah Allah, duşta falan mısın acaba ya? İnşallah anahtar arabadadır. Allah Allah, niye açmıyorsun ki kapıyı ya? Anahtarı aldım mı yanıma? Aldım ya. Hah, işte buradasın. Okey. Yani anahtarı da bulamasak giremeyeceğiz evimize ha.
Hah, nasılsın oğlum?
Şengül teyze hayırdır?
Hayırdır?
Yani bizde olduğunuzu bilmiyordum ben.
Sizdeydim işte, ananla kahve içtik biz.
Ha.
Ne yaptın sen?
Gel.
Yardım et ya. Yardım et.
Gel edeceğim. Gel. Yok bir şey, tamam. Tamam. Yavaş. Yavaş. Yardım edeceğim. Hastaneye gideceğiz. Dur. Dur bir dakika. Dur. Dur geliyorum.
İyi misiniz siz?
İyi miyim ben?
Yani bir garip görünüyorsunuz.
Öyle mi görünüyorum?
Evet. Ya ben de 2 saattir kapıyı çalıyorum ama açan yok. Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Ne olacak oğlum? Oldu oldu, çok kötü bir şey oldu. Sizin bulaşık makinesinin borusu patladı. Bütün yerler su içinde kaldı. Sabahtan beri anamla vallahi canımız çıktı. O boruları tamir edelim, yerleri temizleyelim falan derken bir perişan olduk ya.
Bulaşık makinesi.
Ha.
Yani siz şey yok diyorsanız ben rahatladım o zaman.
Anan da duşa çıktı. Üstü başı bitti, kadın perişan oldu. Bir yıkanayım, bir kendime geleyim dedi.
Ha.
Ondan duymamıştır seni duşta çünkü.
Anladım. E o zaman ben gireyim içeriye, anneme yardım edeyim. Yani merak etmeyin siz.
Sen annen neyine yardım edeceksin Allah aşkına? Hadi bizim orada yalandan böyle çamaşır asıyorsun, çamaşır topluyorsun, bir takım bir şeyler yapıyorsun da bulaşık makinesinden anlıyor musun sen? Bey oğlum sen beni eve bıraksana. Minibüslerde sürünmeyeyim. Evin yolunu da biliyorsun zaten. Junior da evde bekliyor.
Yani annemin bana ihtiyacı yok diyorsanız tabii Şengül Hanım seve seve.
Yok yok hadi. Hadi bakalım hadi. Yürü düş önüme.
Tamam ne yaptım ben, ne yaptım ben ne yaptım?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.